Değerli izleyicilerimiz, Boğaztv ekranlarında yayınlanan ana haber bültenine hepiniz hoş geldiniz. Evet, Boğaz Medya Haber Merkezi'nin sizler için hazırladığı ana haberlerin ilki şöyle. Başkan olmamda mücadelenin payı büyük. Çanakkale Belediye Başkanı Ülgür Gökhan tebrikleri kabul etmeye devam ediyor. Çanakkale Barosu, Avukat Bülent Şarlan ve Yönetim Kurulu üyeleri 2014 yerel seçimlerinden sonra yeniden başkan seçilen Ülgür Gökhan'ı makamında ziyaret etti. Ziyarette kısa bir konuşma yapan Belediye Başkanı Ülgür Gökhan, başkan olmasında yaptığı mücadelenin büyük payı olduğunu belirterek şunlara değindi.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Buyurun buyurun. Rahatsız. Yok, Ülgür Kutluay'ın bir akrabası olmuş.
Abisi
Şerif'in abisinin oğlu. Öyle olunca kalbe vuruyor tabii. Kalp zayıf, zaten zayıf kalp. Allah rahmet eylesin işte.
Evet. Yeni dönemde başarılar diliyoruz.
Tamam.
Çanakkale Barosu'na her zaman, evet, çalışmaya devam.
Dilemiştik hep beraber. Çalışmaya devam. <laughs>
Sağ olun. Her zaman destek oluyorsunuz. Bizlerin de şahsımızda hem baromuzda hem belediyemize bir destekler varsa her zaman oluyorsunuz.
Tamam, teşekkür ederim. Valla bizim derdimiz malum işte. Demokratikleşme süreci, hukukun üstünlüğü, adalet arayışında mücadelede hep beraber olmak.
Evet.
Çanakkale'de hep savunduğumuz oydu biliyorsunuz. Özgürlükler, ifade özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, haksızlıklara karşı mücadele de ben kent halkı adına, siz de tabii hukuk adına ortak noktalarda buluşuyoruz.
Evet. Evet.
İnşallah yine umarım buna ihtiyaç kalmaz. Ama maalesef Türkiye'deki gidişat sanki ihtiyaç kalıyor gibi gözüküyor. Ama mücadeleyi bırakmayacağız tabii. Yani bu konuda açık ve net tavrımız belli. Peki bu mücadelenin sonucunda başarı varsa, eğer ben belediye başkanı olarak yeniden seçilmişsem buradaki mücadelenin çok büyük payı olduğuna inanıyorum. Ben ona inanıyorum.
Değerli izleyicilerimiz, sağlıkta şiddete protesto geldi. Doktorlar ve diğer sağlık çalışanları yaşadıkları şiddet olaylarının her geçen gün daha da artmasını protesto için bir hasta yakını tarafından öldürülen Doktor Ersin Arslan'ın ölüm yıl dönümü dolayısıyla Çanakkale Devlet Hastanesi'nde basın açıklaması yaptılar. Açıklamada Doktor Ersin Arslan şunlara değindi.
17 Nisan 2014 <clears throat> Doktor Ersin Aslan'ın ölüm yıl dönümünde sağlıkta şiddete, şiddeti doğuran ve besleyen sağlık sistemine karşı mücadele için alanlardayız. 2 yıl oldu Doktor Ersin Aslan'ı yitireli. Doktor Ersin Aslan Gaziantep'te bir hasta yakını tarafından bıçaklanarak katledildi. Aradan 2 yıl geçti ancak sağlık çalışanları ülkenin dört bir yanında her gün şiddet görmeye devam ediyor. Ersin'in ölümünden sonra genç bir sağlık emekçisi Doktor Melike Erdem sisteme isyanını kendi canıyla ödedi. Diyarbakır Dicle Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi'nde yoğun bakım hemşiresi Rabia Önal öldüresiye dövüldü. Kaymakamın dövdüğü doktor, hastane müdürünün kovaladığı sağlık çalışanı, emniyet güçleri ve başhekimlerin saldırısı, hasta ve hasta yakınlarının yerlerde tekmelediği hamile doktor, dövülen yoğun bakım asistanları, silah çekilen acil servisler, silahlı tehditler, kovalanan doktorlar, diş hekimleri, hemşireler. Bunlar kamuoyuna yansıyanlar. Ya bilmediklerimiz ya açıklanmayanlar. Doktor Ersin Aslan'ın öldürülmesinden sonra sağlıkta şiddetin önlenmesi için pek çok eylem ve etkinlik yapıldı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sağlık çalışanlarına yönelik artan şiddet olaylarını araştırmak için komisyonlar kuruldu. Komisyon toplantılarına katıldık, şiddete ilişkin görüşlerimizi ifade eden raporlar verdik. Sonunda bu komisyon altına imza atabileceğimiz bir rapor hazırladı. Sağlık Bakanlığı beyaz kod uygulamasını başlattı. Bu hatta her gün ortalama 30 şiddet olayı bildiriliyor. Bunlar sadece bildirilenler ve çoğunun bildirilmediğinin farkındayız. Tablo son derece kötü. Türkiye Büyük Millet Meclisi raporunda da yer alan temel bir talebimiz var.
Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası Yönetimi Ezine Belediye Başkanı Haluk Babaoğlu, Ayvacık Belediye Başkanı Mehmet Ünal Şahin, Bayramiç Belediye Başkanı Saadettin Arslan ve Bayramiç Kaymakamı Kemal Kızılkaya'yı makamında ziyaret etti.
Ziyaretlere Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcıları Mert Mildon, Sadık Aydoğan ile Yönetim Kurulu üyeleri Güven Barış Yüksel, Ahmet Selçuk Erdoğan, Emin Aydoğan, Hikmet Sezen, Mustafa Kansu, Selçuk Semizoğlu, Meclis Başkan Yardımcıları Fahrettin Ersoy, Turgay Kılıç ve Genel Sekreter Sema Sandal katıldılar. Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası yönetiminin ziyaretleri Ezine'nin yeni seçilen belediye başkanı Haluk Babaoğlu ile başladı. Haluk Babaoğlu'nu makamında ziyaret eden Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası yöneticileri, belediye başkanı seçimlerdeki başarısının dolayı tebrik etti ve başarılar diledi. Burada bir konuşma yapan Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı Sadık Aydoğan, Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası olarak ilçelere düzenli ziyaretler yaptıklarını belirterek Bayramiç'te üyelerle yapılacak toplantı öncesinde belediye başkanı seçilmenizden dolayı size ziyaret edelim dedik. İlçelerle işbirliğini arttırmak, sorunları yerinde dinlemek amacıyla ilçe ziyaretleri düzenliyoruz. Çanakkale Ticaret ve Sanayi Odası'nın sadece aidat toplayan değil, üyelerinin ayağına giden, onlara temas eden, dokunan bir oda olduğunu da göstermek istiyoruz dediler. Lapseki'de öğrenciler Jandarma Teşkilatı'nın 175. yılını kutladı. Jandarmanın kuruluşunun 175. yılını Lapseki İlçe Jandarma Komutanlığı ve Milli Eğitim Müdürlüğü birlikte kutladı. Okullar jandarmayı gruplar halinde ziyarete başladı. İlçe merkezinde bulunan 25 Eylül İlk ve Ortaokul öğrencileri İlçe Jandarma Komutanlığı'nı ziyaret etti. Jandarma Komutanı Üsteğmen Emrah Avdan ve personeli tarafından karşılanan öğrencilere Astsubay Murat Dilek tarafından jandarma bünyesinde kurulmuş özel maksatlı timler hakkında bilgiler verildi. Daha sonra öğrenciler rütbeli personelle tanıştırıldı. Çanakkale Viyadüğü'nde korkutan çatlak 2012 yılında hizmete açılan ancak 2013 kış aylarındaki yağmurların ardından adı heyelanlarla anılan ve eski Erenköy beldesi bağlantı yolundaki çökmeler nedeniyle zaman zaman trafiğe kapanan Çanakkale Viyadüğü yeni bir tehlikeyle karşı karşıya. Köprülü viyadüğün tabanında oluşan toprak kaymaları dolayısıyla asfalt yolda 50 santimetre uzunluğunda ve 5 santimetre genişliğinde çatlak meydana geldi. Çanakkale-İzmir karayolunda üzerinden günde binlerce aracın geçiş yaptığı viyadükte incelemelerde bulunuldu. Sonuç şöyle.
Viyadükte tehlikenin geçmediğini söylüyoruz ve uyarılarımıza devam ediyorduk. Alt taraftaki hemen viyadüğün sağ tarafındaki geçen sene olan heyelanı da yakın zamanda izlemeye aldık. Orada da bir takım gelişmeler var. Uyarılarımıza devam etmemize rağmen bugüne kadar herhangi bir şekilde basında sizin haberlerinize rağmen, basında bütün bu telaşımızı belirtmemize rağmen herhangi bir şekilde bir dönüş olmadı. Kimse bir fikir sormuyor. Bu aslında bir vurdum duymazlıktır. Görüyorsunuz elimin gireceği kadar bir açıklık var burada. Bu ne demek? Sürekli bir hareket var. Viyadükte sürekli bir hareket var. O hareket devam edecek, kesilmeyecek. Eğer yağmurlar devam ederse hızlanarak devam edecek ve biz belki de kısa zamanda bu viyadüğü devre dışı bırakmak zorunda kalacağız. Yani ne yapmamız gerekir? Şu anda viyadüğü yapacak hiçbir şey kalmadı artık. Geçen sene viyadüğün alt kısmında kazık çakılmasını önerdik. Onu da kimse dikkate almadı. Şu anda yapılması gereken en kısa zamanda alternatif bir yol yapmak. O da viyadükten önce tepeye tırmanacaksınız ve eski Erenköy'ün önünden İzmir yoluna bağlanacaksınız. Viyadüğün bir şekilde zarar görme ihtimali oldukça fazla. Yağmurlar artarsa ve biz eğer bir deprem yaşarsak bu oturma ve zarar görme hızlanacaktır. Ben size şunu söylemiştim daha önceki görüşmelerimizde. Tehlike %5 bile olsa biz bunu dikkate almak zorundayız. Burada bakın ben az söylemişim. Tehlike %5 değil, %5'ten daha fazla. Bu çatlak tehlikenin daha fazla olduğunu gösteriyor. O bakımdan
Diyanet İşleri Başkan Yardımcısı Doktor Ekrem Keleş, Kutlu Doğum Haftası dolayısıyla Lapseki'de konferans verdi. Çamlık Aile Çay Bahçesi'nde düzenlenen programa çok sayıda vatandaş katıldı. Lapseki Müftüsü Remzi Karadoğan bu seneki konunun samimiyet olduğunu belirtti.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Diyanet İşleri Başkanlığımız tarafından 1989 yılından itibaren 14-20 Nisan tarihleri arası Kutlu Doğum Haftası olarak kutlanmakta. Bu hafta vesilesiyle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizlere tekrar hatırlatılmakta. Sizlerin ona karşı olan sevginiz tekrar gün yüzüne çıkmakta. Bugün bu salonu dolduran sizler de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme olan sevginizi ortaya koydunuz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir Türk çadırı kurulmuş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o çadırın altında sahabe-i kirama bugün konumuz olan
İstanbul'dan 5 gün önce yaklaşık 3 metre boyundaki şişme botla Saros Körfezi'ne doğru yola çıkan amatör balıkçıyı batmaktan sahil güvenlik ekipleri kurtardı. Suadiye Balıkçı Barınağı'ndan 11 Nisan tarihinde yola çıkan 44 yaşındaki amatör balıkçı Enes Save'nin balık merakı canından ediyordu.
Sesimizi duyurabilmek için reflektör, can yeleği, bunun gibi şeyler dışında burada poşetler içinde balık avlamak için gerekli olan, değişik balıkları avlamak için gerekli olan ekipmanlar var. Onları buraya yerleştirdim. Geceleyin konaklamak için şöyle kendime bir çadır gibi bir şey yaptım. Şuradaki brandayı çekiyorum. Gece limanda o şekilde uyuyorum. Ben hava durumuna baktım güya dün. 9 kilometre sürat gördüm. Bir arkadaşıma da telefon etmiştim. Nasıl bir bak araştır diye. Onun baktığı başka kanallar var. Bir türlü iletişimi sağlayamadık. Ben başka kişilerle yakınlarımla görüşürken o beni aramış. Ben cevapsız da görememişim. Meğer fırtına geliyormuş. O bana haber vermeye çalışıyormuş. Ben de herhalde bir daha aramadı dedim. Önemli bir şey olmasa gerek. O 9 kilometre hız muhtemelen 9 mil idi. Ben onu yanlış gördüm. Buradan bir şey daha öğrendim. Denizcilikte mutlaka bir şeyi iki kere kontrol etmek gerekiyor. En az iki kere.
Peki nereden gelip nereye gidiyorsunuz?
11 Nisan'da İstanbul Suadiye Balıkçı Barınağı'ndan yola çıktım. Hedefim Saros'taki Kabatepe Limanı'na varmak. Bu sabah Gelibolu Limanı'ndan ayrıldım. İşte tam Eceabat'a yaklaştım.
Çan'da eski oyunlar yarışması düzenlendi. Çanakkale'nin Çan ilçesinde eski oyunlar unutulmasın, geleneksel çocuk oyunları finali gerçekleştirildi. Geleneksel çocuk oyunlarını yaşatmak amaçlı düzenlenen yarışma kapsamında Çan'da bulunan ortaokul ve liselerin 7, 8 ve 9. sınıfları Çan Hacı İbrahim Bodur Stadı'nda karşılaştılar. Milli Eğitim Bakanlığı Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü ile Geleneksel Çocuk Oyunları Derneği'nin işbirliğinde gerçekleştirilen Çocuk Oyunları Yarışması 7, 8 ve 9. sınıflar arasında düzenlenen yarışmayla devam etti. 7. sınıflar mendil kapmaca, 8. sınıflar tombik ve 9. sınıflar kaleli yakar top müsabakalarında karşılaşan öğrenciler hem eğlendiler hem de galip gelmek için mücadele ettiler. Mendil kapma oyununda terzi alan Şehit Binbaşı Ercan Kurt Ortaokulu, Şehit Engin Eker Ortaokulu, Etili Ortaokulu, Özer Ortaokulu, Koca Yayla Ortaokulu, Osman Caneri Ortaokulu ve 23 Eylül Ortaokulu karşılaştılar. Eleme usulü yapılan oyunda Şehit Engin Eker ve Osman Caneri Ortaokulları karşılaştı. <coughs> Karşılaşmanın sonunda Şehit Engin Eker Ortaokulu rakip oldu. Çanakkale Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü çalışanları Atatürk Anaokulu'ndaki öğrencilere sosyal güvenliği tiyatro oyunuyla anlattı. 2013-2014 eğitim öğretim yılı içerisinde Çanakkale Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürlüğü çalışanlarınca kurulan tiyatro topluluğu Dönüşüme Ortak Ol adlı oyunlarını Atatürk Anaokulu öğrencileri sahnelediler. Sahnelenen oyunda minik öğrencilere Şirin'e sosyal güvenliği anlatıldı. Başarılı sahne performansıyla okul öğretmenlerinden de tam not aldılar. Evet, Çanakkale 18 Mart Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi öğretim görevlisi Şahine Hatipoğlu yıllarca hayalini kurduğu toplumsal şiddeti konu alan filmi çekebilmek için 60 bin lira tüketici kredisi kullandı.
Şimdi ise gösterime hazır olan film için gelecek teklifleri bekliyor. ÇOMÜ Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne ve Görüntü Sanatları Bölümü öğretim görevlisi Şahine Hatipoğlu, toplumsal şiddeti konu alan Dantel Söküğü isimli 147 dakikalık filmi çekti. Ancak bunu gerçekleştirebilmek için filmlere konu olacak bir yol izlemek zorunda kaldı.
Bir daha
Yıllarca hayalini kurduğu filmi beyaz perdeye taşıyabilmek için yeterli bütçesi olmayınca bir bankadan tüketici kredisi kullandı. Film çekimleri devam ederken parası bitince ikinci kez kredi çekti. Toplamda 60 bin lira tüketici kredisi kullanan filmi tamamladı. Evet, Ocak ayında başlayıp Şubat ayında tamamlanan film çekimlerinde ise tiyatro oyuncusu Ayla Algan, Aytaç Arman, Radife Baltaoğlu gibi isimler konuk oyuncu olarak yer aldı. Filmin senaristi, yapımcısı ve yönetmeni öğretim görevlisi Şahin Hatipoğlu'nun yanı sıra üniversitedeki hocalar ve öğrenciler, Çanakkale vatandaşlarından oluşan 100 kişilik bir ekip kamera karşısına geçti. Çekimler Çanakkale sokakları, parklar, kafe ve barlarda gerçekleşti. Görüntü yönetmenliğini öğrenci Umut Güven, kurguyu ise Salih Başkaya'nın yaptığı film bugünlerde gösterime hazır hale geldi. Şahin Hatipoğlu filmin toplumsal şiddeti konu aldığını belirterek, filmin kahramanları ise kadınlar. Ama kadına şiddete başka bir bakış açısı getirmemiz gerektiğini düşündüm. Çünkü kadına şiddet sadece bu kadar yüzeysel bir şey değil dedi. Toplumun temelinde, kökeninde olan ve herkesin sorumluluğunda olan bir şey. Biz şiddet ortamını birlikte üretiyoruz zaten ve o kişileri o noktaya birlikte getiriyoruz diyerek filmin galasının öncesinde görüntüleri bizlerle paylaştı.
o lafı ağzına almayacaksın. Anladın mı?
Ne diyeyim?
Ne dersen de. Hadi gel bakalım, sana kurabiyeler yaptım. <laughs> Hasta etti kızım.
Hasta falan etmedi anneanne babam kimseyi.
Nasıl hasta etmedi? Tımarhaneye bile soktular oğlum. Benim kızımı tımarhaneye soktular. Neyse hadi gel. Ben sana kek yaptım bak. <laughs> Hadi otur oraya, ben çay getireceğim.
Tamam anneanne. Bak kabul et artık. Babam anneme aşıktı. Ve annemi senden daha çok seven başkaları da olabilir değil mi?
Ama o benim canımdı ayol. O benim kızımdı.
Benim de annemdi.
Annendi. Sen küçüktün oğlum. Olanları nereden bileceksin?
Babamın hiçbir suçu yoktu anneanne.
Nasıl suçu yok canım? Nasıl suçu yok? Bal gibi suçlu tımarhaneye soktu kadını. Hasta bakıcılarla eğleniyordu. Hemşirelerle fink atıyordu. Annen hastayken görüyordu herhalde kızcağız da. Ha?
Yeter anneanne. Babaannemin dediği gibi inatçı keçinin keçisin anneanne.
Meteorolojiden sağanak yağış uyarısı var. Meteoroloji 2. Bölge Müdürlüğü'nden yapılan yazılı açıklamaya göre değerli izleyiciler, bugün ve yarın akşam saatlerinden itibaren Ege bölgesinin kıyı kesimlerinde başlayacak gök gürültülü sağanak ve lokal olarak kısa süreli dolu şeklindeki yağışların İzmir, Aydın, Çanakkale, Manisa ve Balıkesir çevrelerinde etkili olması tahmin ediliyor. Yağışların pazar gününe kadar aralıklarla devam edeceği bildirildi. Açıklamada gök gürültülü sağanak yağış ve yerel olarak dolu yağışıyla birlikte güney yönlerden kuvvetli ve kısa süreli fırtına şeklinde esmesi beklenen rüzgarın oluşturabileceği olumsuzluklara karşı vatandaşların dikkatli olmaları istendi. Ve elektrik kesintisi var. Çanakkale'de otomatik sayaç okuma sistemi çalışması dolayısıyla 19 Nisan tarihlerinde bazı bölgelerde elektrik kesintisi yapılacak. Otomatik sayaç okuma sistemi çalışmaları nedeniyle 19 Nisan'da sabah 8.30-13.30 arası Esenler Mahallesi Özgürlük Caddesi, Ressam Ayhan Başoğlu Sokak, Açelya Sokak, Cumhuriyet Caddesi'nde çalışmalar kapsamında elektrik kesintisi yaşanırken öğlen 13.30-16 saatleri arasında ise Esenler Mahallesi, Cumhuriyet Caddesi, Barış Kent Çıkmazı Sokak, Zirve Sokak'ta elektrik kesintisi yaşanacaktır değerli izleyiciler. Ve programlarımızın haberleriyle devam edelim. Dün akşam ekranlarınızda iki tane canlı canlı açık oturum vardı. Bunlardan ilki Boğaz TV ekranlarında ilklerden bir tanesiydi. Turizm Haftası dolayısıyla önemli buluşmanın ikincisi gerçekleşti. Konaklama sürelerinin uzaması konulu açık oturumdan bir bölüm geliyor ekranlarınıza.
Hakikaten ilk bakışta turizm potansiyeli yüksek olan bir ilimiz. Çanakkale Boğazı'yla, şehitlikleriyle, Troya'sıyla, antik kentleriyle, Asos'uyla, Apollonia Sminthium'la, Kaz Dağları'yla görülmeye değer bir il. Turizm potansiyeli yüksek olduğu için de bunu müşteri bazında ziyaretçiyi artırarak gelire dönüştürmek gerekiyor. Troy filmi oynadığı zaman Çanakkale'ye gelen ziyaretçi sayısı 711 bindi.
Yani düşüyoruz.
Hatırlıyorum. Düşüyoruz.
Ya da şöyle bir diyebilir miyiz peki? Biz ziyaretçilerimizi bence düşmüyoruz.
Evet.
Peki otellerdeki konaklamayla ziyaretçi sayısının oranları nasıl?
Ben onu da size müsaadenizle hemen arz edeyim. Şimdi Troy filminin çekildiği tarihte Çanakkale'ye ve Troya'ya gelen yabancı ziyaretçi sayısı 500 bin.
Yabancı ziyaretçi sayısı.
Buradaki mesela yalnızca belgesi olan alan kılavuzlarına makbuz kesiliyor. Mesela hiç belgesi olmadan kaçak giden bir sürü insan var bu kalabalık sezonda. Mesela profesyonel rehber arkadaşlar geçtiği zaman makbuz alma söz konusu değil. Bir de en büyük sıkıntı da genellikle Haziran-Ekim ayı dönemindeki aile gruplarının geldiği dönemlerde makbuz kesilen hiçbir şey yoktur. Orada belki bir günde 500 tane taksi gezer. Bu taksilerde her birinde üçer kişi ortalama düşündüğünüz zaman 1500 kişi bir günlük orayı gezen vardır. Ama o hiçbir zaman Milli Park'ın o kestiği makbuzda kayda yoktur onun.
Ya sonuç olarak şunu söyleyebiliyoruz. Yani istatistiklerde çok ciddi bir...
Evet, dün akşam izlediğiniz bu programın hemen ardından Bünyamin Nami Tonka'nın sunumuyla Çarşamba Pazarı ekranlarınıza geldi. Evet, Çarşamba Pazarı programının bu haftaki konukları Giresunlular Derneği Başkanı Onur Salaydın, Yönetim Kurulu üyeleri Ali Sinan Uslu, Göksen Alper, Birgül Uyar Sarı ve Ercan Yavuz oldu. Boğaz TV'de yayınlanan Çarşamba Pazarı programının konuk olan Giresunlar Derneği Başkanları ve üyeleri sizlere bakın neler anlattılar.
Bizim sorunlarıyla gerekli iletişimleri sağlayarak ilgililere aktarıyoruz. Bölgeye gelen, Giresun'dan gelen hemşerilerimizin burada Milli Park alanında tarihiyle ilgili gezileri yaptıktan sonra onların ikametgahını sağlamak, buradan memnun bir şekilde ağırlamaya çalışıyoruz.
Bu fevkalade güzel bir şey. Bu zaten Türk kültüründeki var olan yardımlaşma, dayanışma kültürünü Giresunlar çok güzel ifa ediyorlar.
Çanakkale arkadaşlarımızın dediği gibi de Çanakkale'yi gerçekten çok seviyoruz, çok sevdik ve gerçekten yaşaması çok güzel olan bir şehir. Kalitenin yüksek olduğu bir şehir. Biz 2007 yılında bu Giresunlar Derneği'ni kuran yönetimdeydim ben de 2007 yılında kuranlardanım. O zaman da yönetimdeydim ve gerçekten yıllarca çok güzel işler yaptığımıza inanıyorum. Hemşerilerimizin birlik beraberlik adına, kültürel faaliyetlerimiz adına çok güzel işler başardık gerçekten ve bu yeni yönetimle beraber de yine çok güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Hem öğrencilerimize faydalı olabilmek adına hem buradaki hemşerilerimize faydalı olabilmek, iyi ve kötü günde yanlarında olabilmek adına.
Şehirdeki insanların bakış açıları çok farklı. Yani bir Avrupa'yı bir şehir havası var yani. Bu bir kesin. Her ne kadar burada Çanakkale'liler Eceabat, Gelibolu, Avrupa deseler.
Evet, bu programların tekrarlarını gün içerisinde Boğaz TV'den izleyebilirsiniz değerli izleyiciler. Kaçıranlar için bir kez daha fırsat var, onu da hatırlatmış olalım. Bu akşamki yayın akışımızda ise neler var? Evet, 19.30'da Sağlık Olsun programı ekranlarınıza gelecek. Hemen ardından saatler 20'yi gösterdiğinde Bilim Gündemi var. Osman Demircan'ın konuğu Çam Eğitim Fakültesi Öğretim Görevlisi Yardımcı Doçent Doktor Halil Ersin Avcı olacak. Ve hemen arkasından bu kadar bilginin arkasından 21.15'te Bestelerden Bir Demet gelecek ekranlarınıza. Ve Perşembe programlarının en başarılarından bir tanesi Bestelerden Bir Demet yine sanat müziği parçalarına can vermeye devam edecek. Böylelikle haber bülteninin sonuna geldik. Yarın akşam tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize mutlu akşamlar diliyoruz değerli izleyiciler.